Buyuruyor Peygamber Hazretleri, kim bayram ihya ederse bayram gecelerini canlandırır bunu ise peki ne yaparsa ne yaparsa yapsın. Yani özel bir bunun bir duası yok. Özel bir bunların bir namazı yok bayram gecelerinde. Yok özel bir şey bunların böyle. Kişinin gönlüne ne doğarsa, hangisine kolay gelirse namaz kılar, kaza namazını kılar bilhassa kaza namazı varsa tabi tevbe istiğfar eder, nefis muhasebesi yapar. Ömrüm nasıl geçti acaba? Ramazan nasıl geçti acaba? Bunların nefis muhasebesini yapar. Aldığı, verdiği, yediği, içtiği bunları düşünür. Allah Teala zikrini yapar. Mesela kelime tevhid. La ilahe illallah. La ilahe illallah böyle. Yüz defa, iki defa çeksin bunları böyle. E, Kur'an okumasını bilmeyen Ayet-i Kürsi okur, Fatiha okur, kısa sureler okur, İhlas-ı Şerif'i okur. Kısa bunlar ama tekrar okur. On defa, yirmi defa okur böyle. Bunları okur bunları. E, dini kitapları okuyabilir. Bunu da, bunu da okuyabilir bunları da. Yani hayır hasenat yapabilir. Mesela konu komşuya bir ikram edebilir. O gibi bir şeyler icabında. Bir de bunlar cennette vacip oluyor.